Sueño se hace a mano y sin permiso.
Un sueño se hace a mano y sin permiso.
Y sin permiso.
Un sueño se hace a mano
y sin permiso.
Que cantar que vamos a triunfar, anuncia ya, bandera se unirá, y tú vendrás marchando junto a mí, y así verás tu canto y tu bandera florecer la luz de un nuevo amanecer, anuncia ya la vida que vendrá. De pie cantar que el pueblo va a triunfar, millones ya imponen la verdad, y acero son, ardiente batallón, sus manos ya imponen la justicia y la razón, mujer, con fuego y con valor, ya estás aquí junto al trabajador, y ahora el pueblo que se alza en la lucha, con voz de gigante
Pisando adelante. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido.
¡Globalicemos la lucha!
¡Globalicemos la esperanza!
¡Globalicemos la lucha!
¡Globalicemos la esperanza!
¡Globalicemos la lucha!
¡Globalicemos!
La Via Campesina 8. Genel Konferansı Kolombiya'da yapılıyor. ÇiftçiSen adına katılıyor. Çünkü ÇiftçiSen Dünya Çiftçi Örgütü La Via Campesina'nın bileşenidir. Burada gıda egemenliği mücadelesini nasıl yükseltiriz? Köylü Hakları Deklarasyonu tüm ülkelerde nasıl hayata geçiririz? Tartışmaları yürütüyoruz. Önümüzdeki 5 yılı bu noktada programlamaya çalışıyoruz. Gıda egemenliğinin demokrasi getireceğine inanıyoruz. Çünkü gıda egemenliği bir halkın ne yiyeceğini, ne üreteceğini, nasıl üreteceğini kendisinin karar verebilme hakkıdır. Bu hakka sahip bir halk ancak demokrasiyi, gelecek toplumu inşa edebilir. Bu nedenle gıda egemenliği aynı zamanda barış demektir. Çünkü halkların kendi kaderini tayin hakkı demek. Gelecek toplum projesi demek. Bu minvalde tartışmalarla 80'den fazla ülkeden, 400'den fazla delegeyle önümüzdeki 5 yılı kapitalizme karşı, emperyalizme karşı, savaşlara karşı, patriarkal kapitalist sisteme karşı nasıl mücadele yürütebiliriz? Bunları tartışıyoruz, bunların kararını veriyoruz.